Gideceğim diyor. Hadi bakalım. Böyle. Dostlar hepinize merhaba. Bugünün videosuna ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür bizler deyiz. Evet, saçımı kestirdim. Sakalımı kestiremedim. Niye? Çünkü zaman yok. Burada kim var? Maymun Rio var. Ya şunun renklerine, şunların güzelliğine, şu yavrunun bebekliğine bakın ya. Bakınsanıza şu yavruya. Artık nasıl uçuyor? Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Az önce videoya başlamadan önce arkadaşlar uçtu bir gitti, bir sağa gitti, bir sola gitti, bir sağa bir gitti, bir sola gitti. Tam burama konacağı sırada suratıma geldi. Tırnağıyla dudağımı çizdi. Beni mi dinliyorsun sen? Beni mi dinliyorsun sen? Beni mi dinliyorsun Rio? Ağzı açık zaten. Yarım saattir uçuyor evin içerisinde. En son biliyorsunuz şırıngayı gösterince böyle yanıma geldi. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin daha fazlasını gelmesini istersen kanalıma abone olup videoları beğeni ve yorum yapmanız yeterli. Bu arada Türkçe kelimeleri öğretiyor. Türkçe kelimeleri öğretiyorum. Bir kendi Türkçe konuşabilsem az, az olsa da arkadaşlar bazen böyle kayıyor tabi. Burada dediğim gibi hem Taylandca konuşuyorum hem İngilizce konuşuyorum. Değil mi Rio? Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı Rio? Mama yiyecek mi? Acıktın mı yavrum? Nerede bunun maması? Acıktın mı Rio'cum? Acıktın mı? Hı? Acıktın mı? Yiyecek mi mama? Acıktın mı? Acıktın mı sen? Acıktın mı? Arkadaşlar dün e, eşimle yemek mi yiyorduk? Bir şey yapıyorduk o sırada. E, ben devamlı böyle acıktın mı diyerek arkadaşlar mamasını hazırlıyordum. İşte acıktın mı dediğin zaman, cici dediğin zaman arkadaşlar böyle anlıyor ki bana yemek verecek. Yemek hazırlıyor filan. Başka bir şeylere tepki göstermiyor. Atıyorum mesela acıktın mı deyince böyle sağ kafasını sağa sola çeviriyor. Bir de şu anda kamerada arkadaşlar kendisini görüyor. Ondan da pek fazla sesini çıkartmıyor. Ne oldu diyor? Ne oldu Rio'cum? Oy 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 oy. Tüylerine bakın şunun tüylerine, tüylerini nasıl kaldırıyor tüylerini. Oy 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 oy. Oy. Ya ben bunu yerim ya. Yiyeyim mi seni?
<laughs> Kapacak. Bir de bu arada arkadaşlar böyle küçük ufak tefek papağan falan ama yani. Isırdığı zaman ısırıyor hakikaten. Ee, şaka babında veya şu şekilde tutunacağı zaman arkadaşlar böyle şuraya şekilde ısırıyor ya mesela. O bile can acıtabiliyor bazen. Özellikle tırnaklarını hiç sevmiyorum. Ee, hani küçük kediler, bebek kediler böyle oynarken böyle çizer ya sağa soluna arkadaşlar. Aynı onun gibi elime şu elimin şuralarında, şu elimin şuralarında. He? Küçük efendi. Abi ben yani tamam başka hayvanlar da besledim. Tamam geninde olabilir ama bambaşka bir şey ya. Şunun renklerine bakınsanıza. Gel kanatlarını açalım Rio. Dur. Gel gel gel. Şuna bakınsanıza ya. Şuna bakın şuna. Kafasında arkadan bakıyor. Sen çok güzelsin. Çok mu güzelsin? Uçacaksın mı? Gideceksin mi? He? Göndereyim mi? Acıktın mı? Acıktın mı? Acıktın mı Rio'cum? Acıktın mı Rio? Mama vereyim mi? Yiyeceğim mama. Çok iyi ya. Arkadaşlar dediğim gibi şu sıralar şöyle getiriyor. Bu sıralar çok acayip yoğun çalışıyorum yani. Sabahın saat altısında yedisinde uyanıyorum. Gecenin saat on ikisinde kapatıyoruz zaten application'larımızda, yemek işi yaptığımız şeyde filan. Ayrıca kuaförüm arkadaşlar filan. Kuaförüm ama kendi saçımı bile sakalımı kesecek o kadar vaktim bile yok yani arkadaşlar. Sizleri de böyle merakta bırakmamak adına arkadaşlar böyle vloglar yapıyorum. Dediğim gibi Allah izin verirse inşallah maymun olacağım. Güzel videolar gelecek maymunla birlikte. Hele şu yavru, bu hepsine bedel ya.
Sen hepsine bedelsin. Sen hepsine bedelsin diyor. Bek bek bek.
Şşş, şşş. Hayır hayır. Böyle durur arkadaşlar. Böyle burama gelir. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu hayvanın güvenini kazandığınızdan kaynaklanıyor. Hiç bu kuşu alıp da arkadaşlar şu şekilde gel Rio'cum. Böyle tutamazsınız. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bırak ellerimi, bırak ellerimi, bırak ellerimi. Böyle tutamazsınız arkadaşlar. Hani bazen ee, işte hayvanlarla, papağanlarla daha doğrusu şov yapan insanlar var. Bu papağanlardan da var mesela. Bazen böyle oturtturuyorlar, bazen bisiklet falan kullandırıyorlar. Zaten bu hayvanlar zeki hayvanlar arkadaşlar, bu papağanlar. Bir de sahiplerine o kadar çok alışkınlar ki. Değil mi Rio'cum? Şekil A'da görüldüğü gibi. Ee, şimdi sen, sen bu hayvana zorla bir şey yaptırabilir misin? Kendisi yapmak istemedikten sonra. Şş, pis dedin mi ya?
Tam buraya pislemişsin Rio. He. Onu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi siz bir hayvana bak gel kulağıma gel gel. Bak burada ne var bak. Bak bak. Bak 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 bak. Şimdi siz bu hayvanlara zorla bir şey yaptırabilir misiniz arkadaşlar? Kendi isteği olmadan. Hayvan kaçar. Gelip de böyle oynamaz benimle. Kafama konmaz. Elimin içerisinde ters yatmaz. Böyle benimle zaman geçirmez. Bak burada kulak var. Bak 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 bak. Bir de bu hayvan uçabiliyor arkadaşlar şu anda. Neden atıyorum mesela ters bu şekilde yattığı zaman rahatsız olduğunu farz edelim bu hayvanın. E bu hayvan kalkıp uçup da arkadaşlar omzuma konmaz. E kafama konmaz. E uçuyorsa yani bu hayvan başka yerlere gider. Üstündeki renklere bakıyor. Lan diyor bu aynı benim gibi olmuş diyor ya. Arkadaşlar
Yemek mi hazırlıyor sana ya bu? Mama mı yiyeceksin sen ya?
çok şükür o dal darısı mıydı? Bal darısı mı arkadaşlar? Onu ne kadar süre önce, yaklaşık bir iki hafta önce arkadaşlar yediği zaman öğütemiyordu. Tuvaletini yaptığı zaman ben fark ediyordum. Yediği gibi geri çıkartıyordu. Kıra, kıramıyordu yani şeyleri. Şu anda ufak ufak kırmaya başlamış. Okey yani bu yavrumuz. Bir de e, alıştı artık yani bana böyle mama, mama yiyecek misin? Acıktın mı Rio dediğin zaman böyle cik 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 cik.
Değil mi? Cik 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 ötüp duruyor ya bu.
Şu aldığım mama güzel. Şu arkadaşlar. İçinde ne var bilmiyorum. E, vitaminler varmış. C, A bilmem işte kalsiyum, protein hepsi var içerisinde. Yok yok okey. Tamam. Onda güzel ama böyle içinde yalnız böyle yağlı bir şey var. Çözemediğim bir şey var yani. E, bardağı falan yıkayacak, yıkadığım zaman arkadaşlar hafiften böyle yağlı bir şey hissediyorum. E, ne acaba onu çok merak ediyorum. İçerisindekilerin yazanı da hepsi zaten şeyci, Tayca yazıyor arkadaşlar. İngilizce yazmıyor. Mamayı gördü ya. Mamayı gördü ya bu mamayı. Mamayı gördü ya. Aha mamanın da yarısını yere döktük. Hatun eşim gelince böyle her yer dağılmış. Rio'nun maması dökülmüş. Değil mi Rio? Rio uçtuğu zaman arkadaşlar bir tedirgin oluyor eşim. Ama elle tuttuğum zaman mesela kendisi sevebiliyor filan. Bu arada arkadaşlar para ödülü çekilişimize ne kadar kaldı? Bugünle birlikte bugün yirmi altısı mı? dört gün mü? beş gün ne kaldı arkadaşlar?
Hoppa. Böyle güzel bir video yapayım dedim ben sizlere. <clears throat> Demir Rio'cum. Bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşımız varsa izledim diye böyle altta belirtirse arkadaşlar sevinirim. Tabi izleyen kardeşlerim var. Büyüklerim var. Sizler sayesinde de tabi e, hızlı bir şekilde büyüdük. Hızlı bir şekilde bir yerlere geldik. Daha da büyüyeceğiz. Daha da iyi yerlere geleceğiz. Ne oldu Rio? Gel. Yiyecek mi? Ay ay ay. Allah! Bırak bırak bırak. <laughs> Böyle işte tırnakları tutması bir şey değil arkadaşlar. İnanılmaz yani. Bebek kedilerin tırnakları gibi aynı. Ne olduruyor? Ne olduruyor? Bazı arkadaşlar vardı. Şey diyorlardı. O hayvan ölür, o hayvan şöyle olur, böyle olur. Karşınızda. Bu arada eski videolarımda da böyle ee, yavru rakuna mirket dedim diye böyle bazıları linç yapmış. Çok da umurumda değil zaten kimin linç yaptı yapmadı ama. Şöyle bir şey var arkadaşlar. O arkadaşlara söylüyorum daha doğrusu. Beyaz rakunlar da var. Albino rakunlar da var. Onların yavrularını mirketlerle dahil olmak üzere yan yana getirdiğiniz zaman gözlerindeki çerçevesindeki o siyahlık, beyazlık, krem rengi birebir aynısı, ayırt edemezsiniz. Hani o bazı arkadaşlar var ya, diyor ya rakuna mirket dedi şöyle böyle. Ya ona öyle diyen arkadaşlar diyeceğim ki hayatınızda kaç kere rakun gördünüz canlı olarak? Yani. Çok da şey yorum bile yapmıyorum onlara ya. T'ye bile almıyorum. Dur diyor, kulağımı ısırma ya. Bırak kulağımı benim, kulak gelmez. Gel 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 gel. Acıktım diyor. Çok mu acıktın ya? Çok mu acıktım diyor. Rio kulağımı ısırma ya. Ya kulağımı ısırma ya. Bak işte ya. Yenmez o, yenmez. Gel. Gel işte al. Oy. Allah tırnağı bildiğiniz böyle yani şey ya, iğnenin az bir şey kalın hali. Hani o e, çuval iğnesi mi diyorlar ya, böyle kalın bir iğne var ya arkadaşlar. Aa, onun tırnağının öyle hali. Hoppala. Hoppala ve cuppala. Bu kadar mıydı? Yiyecek mi de? Ha? Yiyecek mi? Doydun mu? Doydun herhalde. Böyle arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay. Gideceğim diyor. Hadi bakalım. Böyle.